Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz ki Ziya Selçuk son dakika açıklamalarda bulunmuştu. Ziya Selçuk önemli açıklamalarda bulunmuştu ve biz de bu videomuzda sınavlar yüz yüze mi olacak yoksa online eğitim olarak mı sınavlar olacak? Bu videoda aslında bu konular hakkında konuşacağız. Sadece sınavlar değil tabii ki, daha birçok konu hakkında konuşacağız. Hangi sınıfların açılma ihtimali yüksek gibi birçok konu hakkında konuşacağız. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyerek tüm konular hakkında cevabı bulabilirsiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayınız. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi otuz bir Ağustos itibariyle telafi eğitimi başlamıştı ve başladığı gibi de yirmi bir Eylül'de bitti. yirmi bir Eylül'de artık normal şu anda işlediğiniz, yani yeni konulardan, yeni müfredattan konular göreceksiniz. Bundan önceki otuz bir Ağustos'taki canlı dersler tamamen telafi eğitimiydi. Yani geçen sene işlemediğiniz konuları işlediniz. Ancak yirmi bir Eylül'den itibaren yeni sınıfınızın, atıyorum dokuzuncu sınıfsanız ve ona geçtiyseniz onuncu sınıfın konularını göreceksiniz. yirmi bir Eylül'den itibaren canlı derslerde yeni sınıfınızın konularını göreceksiniz ve bu konulardan sınavlar olacaksınız. Yani şöyle arkadaşlar, şu anki canlı derslerde belki devamsızlık falan olmayabilir. Belki size yok yazmayabilirler. Ancak yazmasalar bile şu anda işlediğiniz canlı derslerdeki konuların hepsi sizlere yüz yüze sınavda çıkacak. Yani sınavlar yüz yüze olacak. Sınavların online eğitimde olma ihtimali yok. Çünkü Ziya Selçuk da son dakika açıklamalarında biz sınavları online eğitim üzerinden yapmayı düşünmüyoruz. Hatta yapmayacağız dedi net bir şekilde. Biz öğrencilerimizin sınavlarını yüz yüze yapacağız dedi. Yani öğrenciler sınavlara okullarda olacak, sıralarda öğretmenleriyle beraber yapacak sınavlarını dediler. Bir sorular oldu mu öğretmenlerine soracaklar, bir sıkıntısı oldu mu öğretmenlerine söyleyecekler dedi. Ne olursa olsun Ziya Selçuk sınavlar okulda olacak, yani yüz yüze olacak anlamında konuştu. Biz de bu konudan aslında bir bakarsak sınavların online eğitimde olma ihtimali yok. Hatta sıfır diyebiliriz, sıfır ihtimal diyebiliriz. Sınavların yüz yüze olma ihtimali yüzde doksan dokuz virgül doksan dokuz diyebiliriz ki yani kesinlikle yüz yüze olacak. Dediğimiz gibi yirmi bir Eylül'den itibaren olan canlı eğitimlerin hepsi arkadaşlar sizlere nasıl diyelim sınavda çıkacak konulardan olacak. Yani şu anda olan canlı derslerin hepsi sınavda çıkacak. Şu anda işlediğiniz konuların hepsi sizlere yüz yüze sınavda çıkacak. Yani okullarda yapılacak olan sınavlarda çıkacak. otuz bir ila yirmi bir Eylül'deki işlediğiniz canlı dersler sınavda çıkmayacak. Onlar tamamen telafi eğitimiydi arkadaşlar. İşlemediğiniz konuların tekrarı diyebiliriz. İşle, işleyemediğiniz konuların işlemi diyebiliriz. Ancak yirmi bir Eylül'den itibaren olan canlı dersler sizlere yeni konu olduğu için sınavlarda çıkacak.
O yüzden yirmi bir Eylül'den itibaren olan bütün canlı derslere katılmanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü katılmazsanız sınavlarda da başarısız olursunuz. Yani o yüzden bütün canlı derslere katılmanızı tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Canlı dersler zorunlu mu değil mi diye bir bilginiz yoksa arkadaşlar videolarımızı da izleyebilirsiniz. Hemen kartlardan ulaşabilirsiniz videolarımıza. Dediğimiz gibi canlı dersler zorunlu olmasa da veya sizi yok yazmasalar da bu canlı derslerin hepsinden arkadaşlar sınava gireceksiniz ve yüz yüze olacak. Peki bir, birinci sınıflar yirmi bir Eylül'den sonra üç hafta okula gidecek ve ondan üç hafta sonra da başka sınıflar okullara başlayacak. Yani kademeli eğitim, kademeli yüz yüze eğitime başlayacak. Ve Ziya Selçuk bir açıklama yapmıştı geçen günlerde. Ve yaptığı açıklamaya göre dedi ki şu anda okullarda açmamızın, yani sınıfları açmamızdaki en riskli grup lise dedi. Yani biz dedi bundan önce dedi biz kendimiz kararlaştırıyorduk. Yani şöyle atıyorum işte şu zamanda şu tarihte okulları açalım diyorduk. Ancak artık bunu biz belirlemiyoruz. Yani biz belirleyemiyoruz. Bunu toplu bir belir, topluca belirliyoruz dedi. Yani topluca belirlemek bilim kuruluyla beraber, e, Sağlık Bakanı'yla beraber ve birçok kişiyle beraber belirlemek gibi arkadaşlar anlamına geliyor. Yani şu ki artık okulların en riskli grubu liseler. Yani liselerin açılma ihtimali şu anda daha da düştü. Atıyorum liselerin açılma ihtimali yüzde elli ise şu anda yüzde otuzlara düştü diyebiliriz. Yani liselerden önce birçok sınıf açılacak. Liseler bir ay daha açılmayacak, bundan emin olabiliriz. Hele hele vaka sayıları böyle gittiği sürece daha da açılmayabilir liseler. Peki liselerden önce açılacak sınıflar, yani şöyle ki bilim kurulundan çıkan cevaplara göre de şu anda okullar arasından en riskli gruplardan, en riskli gruplardan biri lise dedi. Yani liselerin açılması da şu anda yok diyebiliriz. Ortaokulların açılma ihtimali ve ilkokul iki, üç ve dördüncü sınıfların açılma ihtimali şu anda epey yüksek ve şu anda epey yüksek konulardan biri bu, merak edilen konulardan biri. İkinci, üçüncü ve dördüncü sınıfların açılması bekleniyor. Bu yirmi bir Eylül'den üç hafta sonra ikinci, üçüncü ve dördüncü sınıfların açılması bekleniyor ve böylelikle üç hafta sonra, yani üç haftaya yakın bir zamanda Ziya Selçuk'ta yapacağı açıklamalarla zaten liselerin başlayacağı, ortaokulların mı başlayacağı, hangi sınıfların başlayacağı aslında belli olur. Belki de hiçbir sınıf başlamaz. Böyle devam eder bir süre daha. Çünkü vaka sayıları şu anda bir düşüşte değil. Vaka sayıları hala artış hızında devam ediyor. Yani şu anda vaka ne kadar vaka hızı kontrol, artış hızı kontrol altında dense de şu anda vakalar hala epey yüksek sayılarda. Yani eğitim düzeyi hala bu tarzda da böyle de devam edebilir. Hiçbir sınıf da açılmayabilir arkadaşlar. Bunu böyle bir açıklama açıklayalım. Çünkü şu anda baktığımız kadarıyla vaka sayıları hala aynı gidiyor ve birinci sınıflar bu vaka sayısında açıldığı için diğer sınıfların açılma ihtimali zor gibi görünüyor. Ancak vaka sayılarında herhangi bir düşüş yaşanırsa ikinci, üçüncü ve dördüncü sınıfların açılma ihtimali yüksek.
Ortaokulların yani ortaokulların şu anda bir iki üç hafta daha açılmayacak, açılmayacak gibi gözüküyor ortaokullar. Yani bir iki üç hafta daha ortaokullar açılmayabilir. Yani şu anda liseler bir ay daha açılmayacak büyük ihtimalle. Ortaokulların iki üç haftası vaka sayıları böyle giderse de uzayabilir. Ancak ortaokullar için şu anda iki üç hafta bir süre var. Ancak dediğimiz gibi bu canlı derslere girmezseniz sınavlarda da arkadaşlar başarısız olursunuz. Dediğimiz gibi şöyle ikinci, üçüncü sınıf öğrencileri okula gidebilir ve şöyle iki artı beş uygulaması var. Yani iki gün okul, beş gün uzaktan eğitim uygulaması var. Arkadaşlar bu iki artı beş uygulaması ise iki gün okul, yani pazartesi salı bir grup öğrenci okula gidecek. Çarşamba okul temizlenecek ve perşembe cuma bir grup öğrenci gidecek. Bu da ne oluyor? iki artı beş uygulaması oluyor. Bu uygulama pandemiden önce daha düşünülüyordu. Yani pandemiden önce daha düşünülüyordu ki bu okul okullara böyle açmayı düşünülüyordu. Ancak şu anda o düşünülen iki artı beş uygulaması şu anda pandemiden sonra bile hala gündemde ve büyük büyük ihtimalle iki artı beş uygulanacak tüm okullara, tüm sınıflara. Tabi açılan sınıflara, açılmayan sınıflar hala uzaktan eğitime, canlı derslere devam edecek. Zaten okula iki gün giden öğrenciler bile, yani açılsa bile sınıflar, iki gün giden öğrenciler bile canlı ders görecek. Yani uzaktan eğitime devam edecek. Bunun nedeni ise iki artı beş dediğimiz, çünkü iki gün okul, beş gün ise canlı ders, yani uzaktan eğitim arkadaşlar. Uzaktan eğitim, canlı ders dediğimiz konu bu. Yani öğrenci iki günde okula gitse hala canlı derslere girmek zorunda. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Merak ettiğiniz sorular varsa yorumlarda belirtin, çünkü tüm yorumları cevaplıyoruz. Kanala abone olmayı ve video like atmayı, yoruma da düşüncelerinizi yazmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.